Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Sepetimizi oluşturmak için neredeyiz? A101'deyiz. 25 Nisan'da A101'e gidiyoruz arkadaşlar. Aklımıza uygun ürünlere bakalım. Televizyonlar var arkadaşlar. Philips'in, JVC'nin televizyonlarına dikkat çekiyoruz. Çay makinesi, yağsız fritöz air fry var arkadaşlar. Tost torbası, elektrikli süpürge var. Arzum'un iki ürününe dikkat çekmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Dikey süpürgesi bir de ütüsü geliyor arkadaşlar bu hafta. Bunlar peşin fiyatına 9'a bölünecek. Şimdiden belirtelim arkadaşlar. Mutfak ürünleri yine olmazsa olmaz ürünler mükemmel arkadaşlar. Hediye yağmuru diyoruz her hafta perşembe günü A101'de arkadaşlar. Tencere seti 6 parça Has Cevher'in 699 lira. Bunlar TV reklamlarına çıkıyor arkadaşlar. Bayağı stok getirecekler. Şimdiden bilgilerinize. Ama yine sabahtan uğramayı ihmal etmeyin arkadaşlar. A101 marketlere. Minik dostlarımız, kedi ve köpeklerimiz için yemekler var. Kedi mamaları, köpek mamaları bu hafta A101'de olacak. Valiz setimiz var. Olmazsa olmaz her hafta gelen valiz setleri bu hafta tekrardan geliyor. Bayan ve erkek sporcu tişörtlerimiz var. İş çamaşırları var. Bir de küçük küçük ürünlerimiz var. Makasımız, makara, iğneler, hasır ip arkadaşlar. Bu hafta değişik bir ürün yelpazesi var A101'in. Bu haftaya özgü zannediyorum. Ona detaylı bakabilirsiniz. Oyun ve gereçlere bakalım arkadaşlar. Bayağı ürün getirmişler tekrardan. Oyuncak hava araçlarından tutun, oyuncak askerle ikili sete kadar arkadaşlar. Bebek setleri bayağı güzel fiyatlara. Küçük havuzumuz var. Şişme küçük boy havuz 119 lira arkadaşlar. Su olabilir. İçerisine top konulabilir arkadaşlar. Gayet güzel. Tchibo kahve var. 89,95 arkadaşlar. Halkın margarini var altılı 69,90, bayağı fiyatı güzel. Lezita'nın dondurulmuş piliç bonfilesi 169 lira kilogramı. Rinso'nun 10 kilogram toz deterjanı 239 lira. Daha detaylara bakabilirsiniz arkadaşlar. Atıştırmalık ürünlerde de bayağı indirim var. Ülker Finger geliyor arkadaşlar bu hafta 57,90 A101'de arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Son olarak ekliyorum arkadaşlar. Tiny House, Volta motorlar. iki tane Volta motor gelecek arkadaşlar bu hafta. Bir de buzdolabı, çamaşır makinesi, tek ve çift kişilik yatakların kartlarını koyuyorum videomuza arkadaşlar. Özellikle motoru ve Tiny House'u inceleyin arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar.